Türkiye Cumhuriyeti olarak hedeflediğimiz Türk Bilim Üssü'nün hayata geçirilmesi için Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde, Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın uhdesinde, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde koordinasyonunda 9 kişilik ekip olarak bugün itibariyle yola çıkıp fizibilite çalışmaları yapmak adına, üssün bilimsel hizmeti vermesi adına ve uluslararası camiada görünürlüğü, bilimsel stratejiyi, aynı zamanda siyasi algıyı göstermek adına bugün 9 kişilik ekip olarak yola çıkıyoruz. Danışman statüsüne geçmek şu anlamda önemli. Kıta ile ilgili alınması gereken kararlar olduğunda ve bu mekanizmanın içinde olmak dünya ülkeleri tarafından çok büyük bir strateji olarak görülüyor ve ancak danışman ülkelerin oy hakkına sahip olan bir kıta. Bu anlamda danışman statüsüne geçmenin şartı da barış ve bilime adanmış Antarktika kıtasının sadece bilimsel olarak ele alınması, değerlendirilmesi ve bilimsel çalışmaların yapılmasıdır. Biz de aynı katkıya ve aynı stratejide giderek bu sistemin içinde olmak adına yapmış olduğumuz daha seyrek çalışmaları Türk bilim insanlarına açacak şekilde bir Türk bilim üssü kurulması hedefindeyiz.